İzleyicim. Tövbe yarabbim. Şey diyor, e, günde eşimle on kez ilişkiye giriyorum. <laughs> Tövbe, hayda, abartmışlar.
Ben ben <laughs> tövbe sizden güzel.
on kez eşimle ilişkiye giriyorum.
Yok öyle bir şey yani zararını bırakın da e, hava atıyor bize gelen telefonla e ben geç boşalıyorum ne yapayım, aynı onun mantığı gibi.
Bunun bir zararı. Yani hava mı atıyor şimdi ya?
Yani günde on defa ilişkiye girmek ve her gün yazıyor. Her gün on defa. Ya yuh yani, ben bile yuh diyorum yani.
Yani olmaz mı diyorsunuz efendim?
E, yok tabii ki yani Türkiye'de e, neden?
Neden?
E, fizyolojiye aykırı Tahir Bey, yani hani o günde on defa her gün e, olur mu canım yani hani bu kadar.
Yani şimdi yalan mı yazıyor efendim? İzleyici yazmış, biz de onların e, sorularını okuduk yani.
E, oraya her yazılanı doğru kabul edersek yandık yani o zaman.
Ha, yani böyle bir şeye karşılaşmadınız, gelen böyle bir sorunla.
Her gün günde on defa ilişkiye girilmez. Fizyolojiye, biyolojiye, hormona, her şeye aykırı.
Kardeşim Haydar Dümen'e sorun siz de bu tür soruları, bana <laughs> sormayın ya. Ee,
Yani bu e, birazcık e, açıkçası ego tatmin gibi bir şey.
evet.
E, öyle bir şey olamaz ama bize rutin sorulan sorulardan bir tanesi şeydir.
Nedir?
E, haftada ne kadar ilişkiye girmem gerekiyor?
Evet.
Kişiden kişiye, e, yaştan hani değişir e, ilişkiden ilişkiye, fakat aşağı yukarı ortalama haftanın iki günü e, biz e, o girin ilişkiye ve bu normal bir ilişkinin devamı için uygundur deriz. Ama bu haftanın beş günü de olur.
Evet.
On kez olmaz tabii de yani e, çok abartmış.
Tabii. Abartmışlar diyelim. Ahmet Çakar, spor yorumcumuz, dün Beyaz T V'de e, bir açıklamalarda bulundu Ahmet Çakar. Ne söylemişti? Ondan bahsedelim. Prezervatif reklamlarının erken saatlerde yayınlanmasına karşıyım kardeşim dedi. Muhatabı da elbette sizlersiniz. Ee, sizi de ilgilendiriyor.
Çok üzülüyorum.
Neden?
Çok üzülüyorum, çok üzülüyorum.
Niye? Ya, yani çocuklar izliyor ama Gökçen Hanım, yani saat on ikiden sonra verirse olmaz mı diyor Ahmet Çakar.
Şimdi biz şimdi biz doktorlar e, doğum kontrol yöntemlerini e, hastalara, kadınlara, erkeklere hani duyurmak için bar bar bağırıyor muyuz?
Evet.
Bağırıyor. Zaten topu topu üç dört tane doğum kontrol yöntemimiz var.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi bunun e, biraz önce söyledim ya, bazı şeylerin normalleşmesi lazım. Aynı prezervatif reklamı, düdük makarnası reklamıyla eş olduğu zaman biz bunu normalleştiririz.
Evet.
Ve o zaman işte cinsel tecavüzler, tacizler ya da bu problemler olmaz. Takılmamak lazım. Yani aynı sigara içmeme ya da e, alkol kullanmama kamu spotu gibi kullanılması lazım bence. Yani ne demek bunun?
Hmm. Yani bu prezervatif reklamları kamu spotu olsun diyorsunuz.
Ya e, doğum kontrol yöntemi, şimdi bakın e, çocuk ölümleri, anne ölümleri, yani bu e, çok can sıkmamak gerekir bu dönem, bu saatte ama e, bunların önlenmesi için yöntemlerin bilinmesi lazım.
Evet.
E bunu ben söylemezsem arkadaşlar, bir de e, kendi alanında alkışlanan bir hoca kendisi.
Evet.
Yani hani e, bunu benim söylemem lazım normalde diye, hani bu işin uzmanı olarak.
Yani uzmanların söylemesi lazım.
E, şimdi yanlış anlaşılıyor. Onu çok seven biri, bir genç, e, Ahmet hocam bunu demişti diye prezervatifin saatiyle ilgili değil de prezervatifi yanlış anlamış olabilir.
Kullanmıyor ya da yapmıyor.
Ya hayır, e, hocam bunu böyle söylemişti ama der, ama bilinçaltına yanlış gider.
Belki de kullanmayacak.
Prezervatifi onaylamıyordu der. Düşünsenize, yine söylüyorum, üç tane topu topu bizim istediğimiz doğum kontrol yöntemi var.
Evet.
E bunu kullanmayacaksa ya da e, bu bilinmeyecekse, e, yani o zaman e, yine bodrum katlarında istenmeyen gebeliklerin tahliyeleri başlar falan falan.
Evet. Evet.
Onun için konuşurken dikkat etmek lazım.
Şimdi sevgili